Anne kolay gelsin.
Teşekkür ederim oğlum. Tahranamı bugün toplayıp da seremedim. Bunu toplamayınca böyle yerine sermeyince dengeli kurumuyor bu.
Sen bunu yaş kuruttun mu? Ne yaptın şimdi bununla ilgili?
Tabii bir haftadır ben bunu kurutuyorum. Şimdi pazartesi artık yerlerine koyacağım. Tahranam bu sene çok güzel oldu. Malzemesi çok güzeldi. İçinde kırmızı biber, domates, maniye domatesi, soğan, sarımsak, yoğurt, dört kilo yoğurt içinde, nane, dereotu, ondan sonra tahrananın böyle baharatı var.
Bayağı vitaminli.
Tahrana baharatı. İki tane de ondan koydum. Tahranam bu sene daha bir farklı oldu. Tadından yenmiyor.
Daha güzel oldu diyorsun.
Kıyma, kıyma dahi istemiyor. Bu kadar mı lezzetli olur? Allah'ım güle güle çoluk.
Gülşen'e geçen yaştan vermişsin. Dediğin gibi kıyma bile istemiyor içine.
Hı. Evet. Allah evlatlarımla güle güle yemek nasip etsin.